Eleme potasında geri gelmez haftaya damgasını vuran, 5 günde 2 çeyrek altın kazanan Maysa ve 5. sezon şampiyonu Miyase var. Sevilay Hanım, yani burada payınız, katkınız elbette ki çok yüksek.
Benim katkım potada olmasında çok, evet.
Yani yadsınamaz.
Bulamadım 3-4 gün. Yani haftanın yarısından
Değil mi?
Hafta zaten 5 gün.
5 günün 3 günü bulamadım, 2 günü buldum. Bu da çok şey kaybettirdim Yase'ye. Ben üzgünüm. Ne diyebilirim?
Yani üzgün olduğun gerçekten gözlerinden gözüküyor.
Evet, üzgünüm.
Belli, anlayabiliyorum yani.
Evet.
Canı sağ olsun aslanım.
Hakikaten.
Gerçekten. Ben onunla şampiyon oldum. Eğlenirsem de onunla eğlenirim. Canı sağ olsun, hiç üzülmesin. Sakın.
Bravo, bravo. Tebrik ederim ay canım benim.
Sevo.
Haftanın finalinde çeyreğimi yakama taktım, bileziklerimi de koluma taktım. Ama beni en çok mutlu eden şey ise Miyase'nin potaya kalmasıydı. Miyase, hani canım sen şampiyondun, hani kimse seni geçemezdi?
Of, Sevocan.
Yok, kendime kızıyorum ya o kadar.
Hı?
Bulamadım.
Aa.
Yakışmıyor onun potada olması da ondan. Kendime kızıyorum, onun için dedim bulamıyorum seni, gidelim dedim. 2 haftadır gidelim diyorum ama.
Onun olayı da odur aslanım. Kendisinde kusur olduğunda hemen gidelim der, kaçmaya çalışır.
Evet.
Kendisi yapıyor.
Olayı o.
Yapıyor, ben bulamadım.
Sen savaşçı bir kadın değil misin? Gelinin savaşçı bir kız.
Ya öyle de ne bileyim ya. Bilmiyorum ben mi?
6 haftada bir kere de potaya gireyim yani bir haftamız da kötü olsun.
Aferin Miyase.
Yani.
Çok mantıklı.
Yok, yok bana bir şey demez de sadece topla kendini der.
Miyase potaya kaldı. Bunun sebebi benim. Kendimi çok suçluyorum. Bu hafta hiç puan veremedim ona ve bir şampiyonun öyle ayakta olmasına çok üzüldüm. Duygulandım ve ağladım.
Evet değerli izleyenler. Potada Maysa ve Miyase var. Gelinim mutfakta ya. Bu hafta veda eden gelinim Miyase, Sevilay Hanım.
Evet.
Dememe ramak kaldı bak, ramak.
Ben de eğlendik sandım yani. Yapacak bir şey yok.
Maysa 64 puandasın. Miyase 70 puanda. Gel bir sarılalım. Sizi tanımak güzeldi. Gel Cennet Hanım, gel.
Gelin.
Gel. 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 Gel, gel. Mandalarına kavuşturacağım seni sütlacına. <laughs> Gelinimiz Maysa, kayınvalidemiz Cennet Hanım geliyor.
Gezmeye gidecek olurum. İlla onlardan izin istemeliyim yani.
Ne?
Kayınvalidem surat asıyor izin istemezsem.
Hayırdır ya?
Benim kayınvalidem bana zilli bilezik aldı. Bir yere kaybolmayayım, gitmeyeyim diye.
Aa! Bu eve gelin gelmemiş ki, bu eve misafir gelmiş.
Bana kayınvalidem hiç güvenmiyor.
Çok teşekkürler ediyorum. Alkışlarla geldiğiniz bu stüdyodan sizi alkışlarla yolculuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz. Sağ olun.
Etini didikledin Maysa.
Ben soğanımı didiklemişim yoksa tavuğumu. Rica ediyorum bakalım lütfen.
İnkar ediyor şu an.
Fazla hırs seni hataya sürükler.
O yaptığı hatanın farkında.
Aslanı videomu koyulmasını istiyorum. Gerçekten gideceğim. Bugün elendim ve çok üzgünüm. Gerçekten elenmemi beklemiyordum. Çünkü ben haftanın ortasında 2 tane çeyrek almıştım. Ama gerçekten benim elenmeme annem sebep oldu. Çünkü anne sen bana düzgün puanlama verseydin ben bugün çeyreğimi de alırdım, bileziklerimi de alırdım.